Seni çok özledim. Akşam görüşelim mi? Anne?
Alo Fatmiş, ben geldim buraya da kız giremedim içeri. Benim ayaklarım gitse kafam gitmiyor, kafam gitse ayaklarım gitmiyor. Kız ben ne yapacağım bu dertle? Vallahi söyleyemeyeceğim galiba Ceyhun'a. Fatma ben sana dönüyorum. Geliyorum, bekle beni.
İki sorum var. Bir, burada ne işin var? İki, bana neyi söyleyemiyorsun?
Annem! Sen, sen beni yukarıdan gördün değil miydin kuzum? Ay bir öpeyim ben.
Öpme anne. Evet. Neyi söyleyemiyorsun? Hı?
Annem! Annem bu dünya çok kötü yavrum. Sen çok safsın, çok iyi yüreklisin.
A- annem, a- anne ne oluyor?
Çok kötü dünya yavrum.
A- anne, anne. Ne oluyor? Ne, ne söyleyeceksin? Hadi.
Ne diyeyim anneme? Ne diyeyim kuzum ben sana?
Anne! Ne oluyor?
Derya seni aldatıyor.
<laughs> Sen ciddisin. Ha?
Ben çok merak ettim Ferdi ya. Ya bir şeyler olduğunu hissettim biliyor musun? O yüzden böyle atlayıp uçağa geldim. Üf, ya niye yapar ki bu adam bunu? Yani hem niçin?
Gövde gösterisi için. Tabii bir de para. Derya, önümüzde iki tane seçenek var. Ya bu adamın dediklerini yapacağız ya da buradan kaçacağız gideceğiz. Tabii bir de bu kayıtlardan dolayı bir sıkıntı daha var. Artık sen de bu işin içindesin. Ne söyledin babana gelirken?
Yani Kandemir abinin bana ihtiyacı varmış iş için falan dedim.
Tutuklandık zannettik ya. Vallahi bir sen geldin aklıma ha. Daha görüşemeyeceğiz zannettim.
Bak bir daha ayrılmayalım hiç, tamam mı? Bak görüyor musun bir kere ayrıldık neler geldi başımıza.
Derya, Ferdi, ofise acil durum.
Planımızı anlatıyorum şimdi. Arkadaşlar planımız tam böyle bir e, festival filmi kıvamında. Şimdi Farfara Dilo diye bir roman orkestrası var. Roman orkestrası. Bunlar Tony Gatlif kafasındalar. Şimdi Bükreş'e festivale gidiyorlar bunlar. Otobüsle gidiyorlar ve bakanlık izniyle gidiyorlar.
Ee Tuncay farfiri firfiri ne yani?
Farfara Dilo. Şimdi bunların yerine geçersek eğer biz e, yurt dışına çalgılı çengili bir orkestra gibi kaçmış olacağız abi. Nasıl plan? He? Festival filmi kıvamında değil mi ya?
Diyorsun ki yani roman orkestrası. O zaman yani söyleme yok, enstrümanları çalacağız bu sefer öyle mi abi?
E bir çalmadığımız enstrüman vardı, onu da çalarız değil mi abi?
Annem dedim acaba ben yanlış mı görüyorum dedim. Tövbe estağfurullah dedim. Acaba Derya değil mi diye bir zorladım kendimi ama görme organlarıma inanamadım. Ceyhun annem bak ben sabaha kadar uyumadım. Sabah kalktım ondan sonra takip ettim ben.
Ee?
Ay ne ez oğlum işte bir, bir adamla buluştu. Yılbaşında mahalleye de geldi bu adam. Ay Ceyhun Allah'ın gücüne gitmesin adamı görsen bir çirkin. Bir çirkin, bir çirkin iskeletor gibi anlatamam annem sana bir sarılmalar, bir marılmalar bilmem neler. Adamı çektim ben kenara. Sen kimsin dedim, sen kimsin dedim, anlattım durumu. Ne dedi bana? Babasının avukatıyım dedi.
Babasının avukatıymış yani.
Ben bilmem. Ben bilmem avukat mavukat. Ben görme organıma inanırım. Başka bir şey anlamam ben Ceyhun. Hani bize böyle şeyler ters, mezhebimizde bizim böyle şeyler yok. Git konuş bitti de yavrum.
Amirim, müdür bey sizi çağırıyor.
Hadi annem sen de eve git.
Annem sen şoka girdin.
Yok anne girmedim şoka falan.
Git.
Annem girmedim tamam.
Çık annem şoktan.
Hani akşam konuşuruz hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?